Bir hastayı gördüğü zaman, kanser, hücren neyse, istersen gidin bir hastaneye, önüne gelene selam verin, geçmiş olsun okuyun, bütün hastalıklardan garanti sigorta alın. Elhamdülillah. <laughs> Hadisin yazdım burada Arapçasını. Hangi hastayı gördün veya kütürün veya kör veya çocuğu olmayana okudun veya arabası çalınanı gördün okudun. Hangi musibetliği gördün okudun. Ölün diye kadar onun başına gelen, senin başına gelmeyeceğine Resulullah söz veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem hadis sahiptir. Tirmizi'de geçiyor. Bir satırdır, yemin ediyorum trilyonlar verip sigorta yaptıracağınıza, trilyonlar verip, bir kanserlinin yanında ona işittirmeden içinden bunu okusan, ondan garanti aldın. Akciğer kanseri ise kıyamete kadar, ne kadar yaşıyorsan, insanın kıyameti kendi ölümüdür. Yaşadığın sürece sen akciğer kanseri olmayacaksın. Mide kanserini okudun olmayacaksın. Anladın? Gözü kör olana okudun olmayacaksın. Evine hırsız girene okudun, gördün. Senin evine girmeyecek. Hangi belayı bulana bunu okursanız o anda kurtuldunuz. Ve bir daha diyor ölünceye kadar o adama o bela vurmayacak diyor. Bu nasıl bir hadistir ya?